Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Kriz devam ediyor. İmamoğlu krizi devam ediyor. Özgür Özel bugün Silivri cezaevine gitti. İmamoğlu ile beraber Şişli ve Beylikdüzü belediye başkanlarını da ziyaret etti. Çıkışta sertleştirdi, bir ton artırdı muhalefetini. Dedi ki bayram için Erdoğan'a bir sürprizimiz var. Ayrıca bu bayram ziyaretleri falan şeyini de kaldırdı, ben gitmiyorum dedi. İşte bütün dedi illerde, ilçelerde, köylerdeki temsilciliklerimizde halkla bayramlaşacağız dedi. Ama bakalım bu sürpriz neymiş? Tabii bu arada tatsız bir şey de oldu. Dün akşam Saraçhane'deki 6. gece gösterisi dağılırken hani bir grup Cumhurbaşkanı'nın hani annesine, kusura bakmayın söylediğim için, annesine küfür etmiş. İçişleri Bakanı açıkladı. İşte 43 kişi gözaltına alındı dedi. Bunun üzerine Özgür Özel de ben bunu kendi anneme söylenmiş sayıyorum diye sert bir tepki gösterdi. Başkaları da tepki gösterdi. Böyle şeyler oluyor. Tabii bu bir yandan hani siyasetin lümpenleşmesi falan da diyebiliriz. Yani hani ben sonuçta 78 kuşağı diye bilinenlerdenim yani. 1970'lerin sonlarında üniversite öğrenciliğine başlamış birisiyim. Yani en sert durumlarda bile bu tür küfürleri hani sağcısı, solcusu, İslamcısı, bilmem komünist birbirine böyle küfürler etmezdi. Yani siyasi laflar söylenirdi. Bu böyle bir dönem. Her neyse, ben size krizin başka boyutundan söz edeceğim. Dedim ya, başka boyutu ekonomi boyutu. Ekonomi boyutu ciddi bir hal alıyor. Yani o hani borsadaki çalkantılardan söz etmiyorum. Borsadaki çalkantılar oluyor. Ama özetleyecek olursak ekonomi yeniden siyasi gelişmelere bağlı bir hale geldi. Ben bir yabancı yatırımcıyla konuştum. Dedi ki ya Türkiye yoktu, yani Türkiye'de hani kötü giden böyle bir ekonomi batıyor ediyor filan. Radar ekranımızda yoktu. Birdenbire dedi İmamoğlu ile beraber radar ekranımızda Türkiye'nin ışığı yanıp sönmeye başladı. Ne oldu? Yabancı yatırımcılar bugün, işte bugün dediğim 25 Mart. Bunu söylüyorum çünkü bazı izleyiciler çok haklı olarak diyor ki ya ben bir gün sonra, iki gün sonra seyrediyorum. Bunun gününü söyleseniz çok haklılar. Çok haklılar. 25 Mart günü Ankara'da yabancı yatırımcılarla bir toplantı düzenledi Mehmet Şimşek ve Fatih Karahan, Merkez Bankası Başkanı. Yani o kadar son dakika olmuş ki bazıları işte atlayıp gelemiyor filan, onlar video konferansla katılacak. Citigroup ve Deutsche Bank ortaklaşa organize ediyorlar. Yani Citigroup biliyorsunuz Amerikan bankacılık grubu, Deutsche Bank Alman. Onlar organize ediyorlar ama dünyanın büyük yatırımcılarının hepsi buraya Ankara'da bu toplantıya katılıyorlar. Yani ister video konferans yoluyla işte ister başka türlü.
En genel sorun ne? Soru ne biliyorsunuz değil mi? Sizin de aklınızdaki soru. Şimdi ne var? Sırada ne var? Daha başka ne olacak? Ve bundan sonra nasıl ilerleyecek gelişmeler? Şimdi bu tabii çok genel bir soru. Çok genel bir soru. Ama benim konuştuğum kaynaklar ikiye ayırıyorlar. Bir kısa dönem riskler görüyorlar. Bir de daha uzun dönem riskler görüyorlar. Kısa dönem riskler hakikaten kısa. 10 günlük. Neden 10 günlük? Şimdi bunları size 4 şey var, başlık var. Onları saydığım zaman neden 10 günlük olduğu da ortaya çıkacak. Bir tanesi, İstanbul Belediyesi'ne kayyum atar mı hükümet? Bir, hükümet İstanbul Belediyesi'ne kayyum atar mı? Şimdi siz diyeceksiniz ki ya terörden tutuklanmadı İmamoğlu, işte zaten de 26 Mart'ta da seçim yapılacağı söylendi. Çok güzel. Bu tamamen bir algıdır arkadaşlar. Varsayımdır. Yani terörden tutuklanmazsa kayyum atanmaz şeyi. Ya Doğu'da, Güneydoğu'da pek çok DEM Partili, daha önce HDP'li belediye başkanı bırakın tutuklanmayı, haklarında soruşturma açıldığı için görevden alındılar. Yerlerine kayyumlar atandı. Dolayısıyla bu böyle bir, hani biri bir lafı atıyor, ondan sonra hepimiz peşine takılıyoruz filan, öyle bir şeye dönüşüyor. Bir, yani kısa dönemde gözettikleri, çünkü bunlar siyasi gelişme, hepsi siyasi riskler. Bunlar arttıkça Türkiye'deki ekonominin de belirsizliğinin artacağını düşünüyorlar. Yani Mehmet Şimşek diyor ya, ekonomik programdan sapma yok. Şimdi onlar da diyorlar ki ya sapma yok da tamam geldik biz yatırım yaptık. Yarın yatırımcı yaptığımız yatırımla ilgili bir sorunumuz çıktı. Mahkemeye gittik. Mahkemede ne olacak? Mahkemeler gerçekten bağımsız mı diye sorguluyorlar adamlar. Yani şimdi dolayısıyla bir, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanır mı? İki, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a da soruşturma açılır mı? Hatırlayacaksınız dün bir gün önce Mansur Yavaş'a da soruşturma açıldığı yolunda bir haber çıktı. O kadar zar zor toparladılar, işte 23 milyar dolar satıldı bilmem ne. Borsa tekrar inişe geçti. Sonra açıklama yapıldı ki hayır, Mansur Yavaş'a değil soruşturma, işte şeye, işte o bir takım konser, 130 konserden 2021-2024 arası 130 konserden 30'u hakkında efendim şaibe varmış. Onunla ilgili personellere soruşturma izni verilmiş filan. O olmayınca hemen tekrar çıkmaya başladı. Yani böyle çok ciddi enfeksiyon kapmış bir hasta gibi yani. Feci bir grip olmuşsunuz. Pencere açılıyor, oradan bir rüzgar geliyor, aman tekrar ateşiniz yükseliyor filan, böyle bir şey. Kapatıyorsunuz, ısınıp tekrar ateşiniz düşüyor. Yani bu kadar hassas bir durumda. Yani ikinci faktör, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a da soruşturma açılır mı?
O da tutuklanır mı? Yerine kayyım atanır mı? Bakın ne kadar ince noktalarda artık bakıyorlar. 3. Ana muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına da kayyım atanma ihtimali var mı? Şimdi biz çok ciddiye almıyoruz ama şimdi baktığınız zaman Türkiye'nin bir ana muhalefet partisi var ve neler yapabileceğini de son bir haftada gördük. 15 milyon kişiyi durduk yerde 2 gün öncesinden sandık başına, hem de resmi olmayan sandıkların başına mobilize edebildiler, hareketlendirebildiler. Şimdi Özgür Özel'in hani şey benzetmesi de yapılıyor Ankara'da, böyle içinden kaplan çıktı adeta Özgür Özel'in. Hani kitleye falan da hakim oluyor yani şey sırasında iyi yönetebiliyor kitleyi. Yani bir hani Tayyip Erdoğan böyle kitleye çok hakim vaziyette şey yapar, o da yapıyor. Böyle bir şey oluyor, oraya ambulans gönderin bakayım falan yapıyor. Yani böyle şeyler var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına kayyum atanır mı? Şimdi çok daha kısa, en kısa vadeli şeylerden birine geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü kurultayı iptal edilir mi? Kısa dönemli risk. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hani kurultay ilan ettiler ya 6 Nisan. İşte o yüzden diyorum 10 günlük. Şurasında 10 gün var. 6 Nisan'daki olağanüstü kurultay iptal edilir mi? Birileri de başvurdu ya iptal edilsin diye. Tamam mı? Cumhuriyet Halk Partisi içinden birileri başvurdu iptal edilsin diye. Şimdi dolayısıyla burada bunlara bakıyorlar hep yani. Ha uzun vadede ne var? Bütün bunlar olursa muhalefetini de yükseltirse, sokaklar yine dolarsa hükümet ne yapar? Hükümet daha sert tedbirlere başvurabilir mi? Tabii bu son zamanlarda bir siyaset kulisinde dolaşıma sokulan bir iddia var. Dile getirmek bile istemiyorum. Zaten kimse de anmak istemiyor olağanüstü hal adını filan. Ama <clears throat> iş oraya varır mı? Çünkü iş oraya varırsa artık bambaşka bir hal alacak. Yani bütün bunlar merak ediliyor. Bütün bunlar merak ediliyor da yani Mehmet Şimşek buna ne diyecek? Mehmet Şimşek ne diyecek buna? Ya Mehmet Şimşek en fazla hani böyle çok kibarca sorsalar bile, böyle şekere bulayarak elmayı falan sorsalar bile ya bizlik bir şey değil, bağımsız mahkemeler karar verecek. Bizim program dimdik ayakta falan diyecek. Ne diyecek yani? Ne diyecek? Yani çünkü hani mahkemelere sözü geçecek hali yok. Ama bütün iş geliyor mahkemelerde tıkanıyor ya da açılıyor. Hani isteyene göre açılıyor, isteyene, yani kimi davada açılıyor, kimi davada kapanıyor. Yanlış bir izlenim vermeyeyim. Şimdi savcıları bir de bu davalarla meşgul etmeyelim, değil mi değerli izleyiciler? Şimdi Bir soru geliyor aklıma. Siz Mehmet Şimşek'le bugün hani yabancı yatırımcılar görüşüyor ya, siz görüşseniz ve sadece bir tek soru hakkınız olsa, Mehmet Şimşek'e tek bir soru hakkınız olsa ne sorarsınız? Yani şunu ben cevap olarak kabul etmiyorum. Şimdi bazılarınız hemen anında onu söylüyor, onu düşünüyor biliyorum. Efendim istifa edecek misin? İstifa niye etmiyorsun filan. Bunlar hani bu işin kolayına kaçma bir soru. Yani kusura bakmayın. Yani bu hani bunu bir soru olarak saymıyoruz. Saymıyorum ben. Peki şunu sorsak, ya hani zenginden alıp fakire verecektiniz. Ne oldu? Zenginden alıp fakire verecektiniz. Ne oldu? Bunu sayabiliriz bir soru olarak. Çünkü hani o ikinci vergi paketleri çıkacaktı. Çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınacaktı. Ya çalışanların, emekçilerin, emeklilerin canı çıkıyor vergilerden, hayat pahalılığından. Yani tuzu kurulara bir şey olmuyor. Tuzu kurulara bir şey olmuyor arkadaşlar. Hani bunu soracaksanız tamam, buna bir şeyim yok. O da söyleyemeyecek tabii. Ya bu Adalet Kalkınma Partisi içindeki çıkar gruplarından, baskı gruplarından yaptırmıyorlar işte bu kadar yapıyorum diyemeyecek tabii. O yine diyecek ki ya işte programımız dimdik ayaktadır, Cumhurbaşkanımızın desteği tamdır falan diyecek. Ne diyecek? Peki siz de bana sormadınız ama şimdi sorduğunuzu varsayıyorum. Yani sen ne dersin Murat Yetkin? Yani senin Mehmet Şimşek'in karşısına çıksan bugün tek bir soru hakkın olsa, tek bir tane ne sorarsın? Ben şunu sorardım. Yani ekonomi bu mahkemelerin muhalif siyasetçiler hakkında verdiği kararlar nedeniyle sarsılıyor. Mahkeme kararlarıyla ekonomi, mahkemenin siyasiler hakkında verdiği kararla bu kadar sarsılan ekonomide siz bu enflasyonla mücadele programını daha nasıl sürdürmeyi düşünüyorsunuz? Arkadaşlar, şu anda siyasetin de ekonominin de bir yargı sorunu var. Yargıyla bir sorun var. Ha bunu düzeltmek kimin? Ha şimdi yürütmenin tek sorumlusu belli. Sayın Cumhurbaşkanı, değil mi? Ama bu yasalar nasıl çıkıp uygulanacak? Şimdi Hakimler Savcılar Kurulu var. Başında kim? Adalet Bakanı. Yine kabine üyesi. Ondan sonra yasalar kimin çoğunluğuyla çıkıyor? Adalet Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi çoğunluğuyla çıkıyor. Yani iş geliyor dolaşıyor. Nereden bakarsanız siyasette de, ekonomide de, ne bileyim hani başka sağlık meselelerinde filan da, ulaştırmada da işte bir tane şey var değil mi? Çocuğu öldü tren kazasında, kadıncağız bir tek suçlu kaldı. Yani başka herkes çok güzel sıyrıldı işin içinden. Ondan sonra böyle bir şey var. Yani benim merakım o. Bu yargı algısıyla, bu yargı uygulamalarıyla siz bu ekonomik programı ne kadar başarıyla sürdürebileceğinizi düşünüyorsunuz? Bir de bir şey daha merak ediyorum acaba. Yani onu şey yapıyorum. Acaba Şimşek de mesela bu tür soruları hiç Cumhurbaşkanı'na sormayı aklından geçirir mi? Ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı, hadi Cumhurbaşkanı şey yapalım, Cumhurbaşkanı yardımcısı Cevdet Yılmaz, o da ekonomi işlerine bakıyor ya. Hani acaba ona sormayı hiç düşündü mü ya da sordu mu? Allah merak ediyorum bunu da. Yani ya Sayın Cumhurbaşkanım biz bir şeyler yapıyoruz ama işte gördünüz bu İmamoğlu şeyinden Özgür Özel diyor ki, bir parantez açayım. Bu yani Mehmet Şimşek'in diyor bu kadar zamanda topladığı 42 milyarın %60'ı 3 günde gitti diyor. 3 günde eridi gitti rezervler diyor. %60 diyor. Şimdi acaba Mehmet Şimşek de ya Sayın Cumhurbaşkanım yani şu yargı birazcık hani bu kadar siyasi görüntü vermese mi falan diye acaba sorabiliyor mudur? Soruyor mudur? Sormuş mudur? Sizce sormuş mudur? Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.